Höllük eledim.
Höllük eskiden bebek bezi yerine kullanılan bir çeşit toprak. Eledim eledim, höllük elledim. Aynalı beşikte bebek beledim. Büyüttüm besledim, asker eyledim. Gitti de gelmedi, buna ne çare. Bu asker türküsünü bilirsiniz. Şimdilerde hazır bezler var. Bir nesil önce de naylon, muşamba üzerine kumaş bezler vardı. Peki ondan önce ne varmış biliyor musunuz? Sobanın icat edilmediği zamanlarda, kışları sert ve uzun geçen yerlerde göçebe olarak çadırda yaşayanlar binlerce yıldır bebeklerini bu şekilde büyütmüş. İnsanın kafasını çalıştırıp çaresizlik karşısında yavrusunu korumak için geliştirdiği bir yöntemdir bu. Her toprağa bebek belenmezmiş. Höllük, kil ağırlıklı çok emici bir toprak imiş. Belli ocakları varmış. bir iki metre derinden çıkarılır, çuvallarda eve getirilip elenir, güneşe serilip iyice kurutularak eve istif edilirmiş. Bu toprak her seferinde ateşte iyice kavrulur, ılık hale gelince üç parçadan oluşan höllük bezine serilerek usulüne uygun şekilde bebek kundaklanırmış. Çocuk hem sıcak kalır üşümez hem de çişi toprak emermiş. Ayrıca mantar ve pişik olmazmış.
Höllük eledim.